Evet arkadaşlar, bugün yine birlikteyiz. Yine dağ taşı geziyoruz. Burada neler var? Burada çok değişik bir kaya türü var. Onu şöyle göstereyim. Ve karşımızda değişik bir yer daha. Tabi arkadaşlar bildiğim bir yer olmadığı için yavaş yavaş gitmeye çalışıyorum. Çok acayip değişik. Oo, burası neymiş? Burası kapalı bir yer. Evet, fazla da burada da kapalı. Bak, kayanın yüzeyinde bayağı çizikler, işaretler var arkadaşlar. Ama dediğim gibi bilmediğim bir yer olduğu için buradan hemen ayrılacağım. Aşağılarda daha güzel yerler var. Onlara da birlikte bir bakalım. Ondan sonra yolumuza devam ederiz. Şöyle bir aşağılara doğru giderken şurada enteresan bir kaya var. Hepsinin üstünde çarpı işaretleri genelde var arkadaşlar. Bak ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama şöyle çizi görüyorsunuz. Yolumuza devam edelim bakalım. Oo, burada bambaşka bir şey çıktı önüme. Şurada kapalı bir giriş var. İki tane yan yanda. Şöyle bir yanaşayım. Daha net gözükür. Burayı artık bir şey mi kapatmaya çalışmışlar? Evet, yola devam. Hemen şuradan çıkalım arkadaşlar. Yağmur şiddetini arttırdı. Fazla da duramıyorum buralarda. Şurada yerde küp parçaları mıdır bilemiyorum ama şöyle bir değişik parça türleri de var. Evet, yola devam. Burada da bir kazıma yapmışlar. Ama ne kazımasıdır? Niçin kazmışlar burayı? Şöyle bir göstereyim.
Değişik, enteresan bir yer. Şöyle 1 metre derinliği var buranın. Etrafını göstereyim arkadaşlar. Ama burayı neden kazmışlar bilmiyorum. Yolumuza devam edelim. Şuradan ilerleyelim. Çok enteresan bir yer arkadaşlar. Oo, karşıda büyük bir kaya var. Kayanın giriş bölümü bir değişik. Kat kat bir eski mahzen gibi gözüküyor. Oraya yanaşalım, orada bir görelim. Önce şöyle bir uzaktan görün. Müthiş. Şu neymiş ya? Şöyle bir şey var. Aşağı doğru bir giriş var bilmiyorum ama. Değişik bir eski yuvarlak kayma taş kapılarına benziyor. Tabii ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum arkadaşlar. Birlikte bakıyoruz. Şöyle değişik bir yer. Oo. Şöyle uzaktan daha net gözüküyor. Evet. Yolumuza devam edelim bakalım. Yan taraflarda neler var? Onlar da bir bakıp yolumuza devam edelim. Bu da mahzen dediğimiz yerin yan tarafı. Tabi buralar açılmış. Şöyle değişik de bir manzarası var. Arkadaşlar yağmur çok yağdığı için maalesef videomu burada bitiriyorum.